Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya lideri Vladimir Putin'in Ukrayna kararı dünya kamuoyunun gündemine oturdu. Ukrayna'yı haftalardır sayısı 190 bini bulan askerle kuşatma altında tutan Vladimir Putin, ülkenin doğusundaki Donetsk Silahlı Kuvvetleri ve Lugansk'ı bağımsız devlet olarak tanıma kararı aldı. Kararını televizyonların canlı yayınında imzalayan Putin, bir adım daha ileri giderek Donbas'a Rus askerlerini gönderdi. Putin'in kararına dünya liderleri art arda tepkilerini dile getirirken, Rus lidere tek destek Suriye'den geldi. Putin'e sadıklığı ile bilinen Beşar Esad, Donetsk Silahlı Kuvvetleri ve Lugansk'ın bağımsızlığını tanıyacağını belirtti. Rusya Parlamentosu Milletvekili Dimitri Sablin, Sputnik Arapçaya verdiği demeçte, Esad, Şam'ın Donetsk Silahlı Kuvvetleri ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerini tanımaya hazır olacağını söyledi, açıklamasını yaptı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.